Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün iPad mini 5'in kutu açılımını ve performans testini yapacağız. Arkadaşlar şöyle açılımına geçelim. Cihazı ben yaklaşık 4 aydır kullanıyorum. Ben direkt alır almaz kutu açılımı yapmak istemedim. Çünkü biraz kullanıp performansını görmek istedim. Size de ona göre söyleyeyim diye, alıp almayın diye. Eksi yanları da var, artı yanları da var. Cihazımızın burasında şarj aletinin kablosu çıkıyor. Burada kullanma kılavuzu, cart curt, kimsenin okumadığı, atıp geçtiği şeyler yazıyor. Burada 10 voltluk bir tane şarj adaptörümüz var. Şimdi ürün 7.9 inç, ele tam oturuyor gerçekten de, 300 gram ağırlığında. Ben 5 parmak oyuncusu olarak çok rahat oynayabiliyorum. Hiçbir şekilde kasma donma yapmıyor. iOS 12 işlemci, 3 GB RAM'i var ama Android'e göre iOS'un RAM'i farklı oluyor biliyorsunuz. Benimki gümüş renginde 5000 amper. Bu amper şarj oranı benim için yeterli oluyor mu? Oluyor. Ben günde 2 defa şarja takıyorum. Yaklaşık beni 10 saat, 15 saat yine götürüyor. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor ama bu şimdilik daha yeni ilk aylar olduğu için bu ilk 3 ay, 4 ay şey geçiyor. Ondan sonralığına yani pek bir şey yok. Güzel tablet yani, ele oturuyor. Ben memnunum. Yani çoğu yayıncının kullandığında bu. 4 oynamak istiyorsan, 5 istiyorsan, 6 istiyorsan ondan sonrası abartıyor zaten. Hepsini rahat bir şekilde oynayabiliyorsun. Şimdi ise bootcamp testine geçelim. Arkadaşlar şimdi ise cihazın bootcamp testini gerçekleştiriyoruz. Cihaz ele tam oturuyor. Güzel. 4 parmak oynayanlar için, 5 parmak oynayanlar için çok ideal bir cihaz. Ben cihazda sıkıntılarını söyleyeyim. Bazen cihaz, bu iPad mini 5'in zaten sıkıntısı, basmıyor arkadaşlar. Mesela ambarda M24 VS'si mi atıyorsunuz? Şuraya bastığınızda bir kere basmadığı oluyor. Şahsen benim bir önceki videomda bu oldu. Adama nişan alıyorsunuz kurmalıyla. Bir tane vurmaya çalışıyorsunuz, sıkmıyor. Ama bu hiçbir sıkıntı açmıyor yani. Eğer sıkıntı açsaydı çoğu yayıncı bunu kullanmaz zaten. Çoğu kişi diyeyim hatta. Silah vermemesi peki. Silah hala vermemesi peki. Başka da sıkıntısı. Çentiği çok büyük arkadaşlar ya. Ben bunu sevmiyorum. Bu kadar çentik mi olur baksanıza. Yani şunu oynatırken ben bunu buraya götürürken bak burada durduğumda iptal oldu. Buraya geliyor parmağım. Şimdi benim silahım yok arkadaşlar.
Mesela ping, mesela en önemli şey ping arkadaşlar. Bu oyunda cihazınız ne kadar iyi olursa olsun. Benim pingim vardı daha demin. Vurdum. Vurduktan sonra gözüktü mesela vurdum. Şöyle şöyle yaparsak tamam, lootumuz şu anda güzel lootumuz. Aynen öyle. Şöyle bir reload atarım. Yenileyelim mermimizi. Gelelim kendimize. Tamam. O da bize baktı. Alır diye düşündü sanırım. Şimdi buradan geliyor. Tamam, bot. Arkadaşlar hiçbir takılma yaşanmadı görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ise ileri doğru rushlayalım. Şimdi önümüzde adam var. Arkamızda da adam var. Şimdi şöyle yapacağız. Önce bunu aldık. Arkamızdaki arkadaşımız da bootcamp'e gelmeyip dışarıdan alan da bizi aldı. Görmüş olduğunuz hiçbir şekilde takılma, kasma, donma yaşanmadı arkadaşlar. Ben şimdi şöyle cihazın verdiği FPS'ini göstereyim. Arkadaşlar cihaz grafiklerde akıcıda 60 FPS, dengeli de 60 FPS, HD'de 45, HDR'da 45, Ultra HD'de yine 45 veriyor arkadaşlar. Lobiye dönde de aynı şekilde hepsi geçerli. Arkadaşlar ben akıcı aşırı renkli oynuyorum. Parlaklığı fullde oynuyorum. Daha rahat oluyor benim için. Şahsen ben öyle düşünüyorum. Başka da bir eğlence parkına gidelim. Parmak ayarlarıyla gösterelim. Şimdi arkadaşlar bakalım cihazın burada dönüş testine falan bakalım. HS gitti mesela başka. Şimdi bir de şey göstereceğim arkadaşlar size. iPad'de mermiler düz gitme olayı. Anlattıkları olay şu arkadaşlar. Şimdi adam burada, scope açmıyorum. Gördünüz mü? Eğildiğim anda dürbünler, mermiler bu şekilde gidiyor. Ve bu size çok avantaj sağlar. Çünkü yakın temasta çok işinize yarar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Amin deyin lan.
Amin.
Eyvallah. Nasıldı duam?
Çok iyi.
Hadi bootcamp'e gel.
Evet arkadaşlar, duamızı ettik, trollümüzü yaptık. Duamıza amin diyenler oldu. Şimdi ise herkesin merak ettiği soru. iPad mini 5 ekran kaydında oyunun en kalabalık yerinde kasıyor mu? Bakalım arkadaşlar, test edelim. Ben kasmayacağını biliyorum. Ya arkadaşlar şimdi kasıyor diyenler öyle bir şey yok ya. Kullanıyorsunuz telefonu 8 saat, yani 8 saat diyorum, 8 kere şarjda üst üste kullanıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Ondan sonra şarj bitiyor, iPad mini 5 kasıyor.
I need a weapon.
Ya neyine kasıyor arkadaş? Biz de kullanıyoruz bir cihazı. Biz niye görmüyoruz bunun kastığını kasmadığını? Bak, oyun 60 FPS stabil veriyor. Ve arkadaşlar mail olmamış. Şarjım yüzde değil ha. 100 olup da size video çekmiyorum bakın. Şarjım 14. Ekran kaydında. O halde kasmıyorsa bu cihaz kasmaz arkadaşlar. Öyle bir zihniyet yok. Ben bu kutu açılım ve performans testini bilerek geç yaptım. Ben size faydalarını da, yani eksilerini de artılarını da göstermek istiyorum. Arkadaşlar öyle eksi yanı yok. Ürün biraz çentiği büyük. Dedim onu da. Başka da yani ürün çok efsane. Bak şimdi. Bir takılma görebiliyor musunuz? Bir takılma gördünüz mü? Ya DBS'i de çakmazsın be agam. O da onu öldü. Ya bootcamp bu arkadaşlar, en kalabalık yer. Benim burada size anlatmak istediğim gameplay olayı değil. Burada cihaz kasıp kasmamasını ben size gösteriyorum. Bu cihaz kasmıyor agalar. Ben size bunu söyleyeyim. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ama ben bunu 4 aylık bir kullanıcı olarak söylüyorum. Ha siz ileride ne olur ne yaşarız hiçbir bilgimiz yok. Ona göre kullanan kullanmayanlar söylesin. Bir de arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Bu ben Mini 5'te video atarken hani telefonda ekran kaydında yanları siyah renk oluyor, tam ekran olmuyor ya. Onu ben bilgisayara aktardığımda da bu olayı çözemiyorum. Elgatom'da olmasına rağmen. Bunu bir bilen varsa yorumlara yazarsa beni çok mutlu eder ya. Anladıysanız, beğendiyseniz videomu ne mutlu bana. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.